Evet, işte yeni kadromuz. Ne diyorsunuz? Abi 97 R9. Ya. Ronaldinho'yu yaptım. Haaland'ı yaptım. Frimpong'u yaptım. Ondan sonra Thuram'ı yaptım. Donnarumma, Abedi Pele ve Ronaldo paketten çıktı abi. Hasan. Hasan'la başlıyoruz. Oo. Abi bu ne ya? Oha. Oğlum direkt bölüm sonu canavarı geldi ya. Hangi Hasan? Bize basan olacak galiba. İyi dribbling yapıyorlar. As, öyle olmaz ki. Koulibaly senle. Oğlum ne biçim kontrol ediyorsunuz şu topu ya beyler. Hayda. Çok şükür. Abedi Pele. Güzel. Muriel. Muriel. Haha, Ronaldo. R9. Oo lan oha. Liver goal. Aha şeyin Halil'in takımı geldi. Ruben Dias, Pele, Mudryk, Haaland. Bu arada bana Bruno Fernandes de çıktı ama zaten çok para etmiyormuş. O nasıl bir play? Abi Reon'un pası. Lütfen bunu asiste çevir. Bu Reon başa bela olacak. Adam fena dağıldı ama. FC Otrabanda. Playlist'in paylaşırım abi şimdi. Maç bitiminde hatırlat paylaşırım. Bu kadro. Abi şu Vinicius ya. Vinicius'ta bir oynamak istiyorum ya. Abi orta saha Thuram'la Lloris abi. Bu kadar müdahale yapıp da bu kadar başarılı nasıl olabiliyor ya?
7 gibi, 7 gibi. Güzel. Lan oğlum ona... Beyler ayıp ediyorsunuz ya. Vallahi billahi ayıp ediyorsunuz ya. Bak yedik golü abi ama olmaz ki böyle ya. Şimdi mesela senin yetişememen lazım artık. Aynen. Gran Chiavatori. Donnarumma ya abi, şu Arroyo'yu Allah aşkına alın benden ya. Vallahi şu Arroyo'yu benden uzaklaştırın abi ya. Yapılır yapılır. Aa yedik. Abi şunu kaleciyi açmayı unuttum. Kaleciyi açmayı unuttum. O yüzden gol yedik. Penaltı. Evet. Gelişe bak. Kaçırma ihtimali yok ki. Gol. Heh, bravo. Güzel oldu. Bir şey oldu ama güzel oldu. Evet, 8'de 85 artı 10 veriyor. Tamam. Donnarumma Nakata'yı mı yaptın gerçekten ya? Oo, biraz sıkıntılı bir adam. Oğlum bak şaka değil. Oyun o kadar ağır ki başlangıç taktiğimi yapamadım. Arten. O millet benden çok Kaan'ı soruyor. 94 artı Futties. Ne yaptı? Oo, ama zaten Futties'lerde iyi şeyler var ya. Ya! Gelişine vurmuyor. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. İyi, güzel oynadık orayı. İyi. Deathstroke. Yıkıldım. Abi 99 Ronaldo, 99 Haaland. Çok iddialı değil mi ya? Çok iddialı ya. Mayıs'ta 29'a girdim. Güzel yatırdık. Hop. Çektik. Bu gol olsun artık. Güzel. Sakin. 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 Çok açık orası. O... Ay.
Bir şeyler olacak. Olacak. Önündeyim. Ben öyle normalde küfür etmem ama bu adam küfür hak ediyor. Aa ya! Ben çıldıracağım ben. Yok ben çıldıracağım. Ya! Sakin. Muriel lütfen. <laughs> Yok abi. Yok. Adam tamamen gol yememeye odaklı şu anda. Burada biri var ama hiçbir zaman kadrodan bu adamı Haaland'ı yaparken ve Ronaldinho yaparken vermemek için çok uğraştım. Mbappe oğlum var ya, sen muhteşemsin ya. Sen muhteşemsin ya. Bitti. Bitti. Wolverhampton. Kardeşim biz çıkalım. Biz çıkalım ben şu Abraham yerine biri diyeceğim ama zaten Abraham başımıza bela alacak şimdi. Biz çıkalım. Bence sen tek başına oyna. Oğlum şunu düzgün atsana. Bir sene abimle bir sene mi? Vallahi bir sene oldu. Şu hataları yapmasak çok daha iyi olacak. Bu adam iyi ama. Bodrum da çok hızlı yapıyor lan. Ya of. Yok oldu. Sen de. Koydum plaseyi. Lan oğlum nasıl plaseler? Bunu yaparsan olmaz ama. Bu olmaz abi. Bir tane step over düz koşuya yapmaman lazım. Yani FIFA'nın en kolay artık gol atma şekli bu. Bunu yemeyeceksin. Ama yiyorsun işte. Yapacak bir şey yok. Bir tane hata gitti maç. Oh kadroya bak be abi. Bak attığı yere bak, çıldıracağım. Yapacak bir şey yok. Önceki bir istisnaydı ya.
Ama oluyor işte ya. Bunlar zaten yoruyor. Yoksa bu oyun güzel olsa ben ne mağlubiyeti ne galibiyeti hiç dert etmem. Musiala aferin. Penaltı. Çıkar bu. Net çıkar. Lan çok bastım lan. İyi. Güzel. Güzel. Insigne kullanıyor adam. Pembe Sergio'ya da pembe şey mi soruyorsun? Fred'i mi soruyorsun? Busquets'e Fred'i soruyorsun değil mi? Koulibaly. Oğlum bir daha böyle bir hata yaparsan senin... Ronaldinho gittin lan bu sefer. Onda direğe vuruyor. <laughs> İlk maçtan 4 hit. Ronaldinho. Ananı avradını adamın önünü açtık lan. Oğlum adamın önünü açtık ya. Geri zekalı gibi oynuyor. Bu adam nasıl 3 gol attı oğlum ya? Çok şükür. PS'ten farklı kolla arkadaşlar draft oynayabiliyorum. Oynuyorsunuz yan yana iki kişi. Oğlum bu adam bana gelmedi mi? Bu o değil mi? Bakayım ismine. Evet, Armada Liverpool'du. Evet, Deathstroke işte bu değil mi? Abi bu saçmalık ya. WL'de eşleştirecek adam mı bulan bu kalmadı? Abi bence ben bunu yenmişimdir ya. Bence ben yenmişimdir bunu ya. Abedi. Ay.
Ya Haaland, oğlum bir işe yaramıyorsun, bari milletin golünü engelleme. Orada Thuram'ı şey yaptın, yazık ettin golüne. Baksana abi hep şeyden gidiyor ya. Yerden yükseliyor yani, böyle yukarıdan laps diye inmesi lazım. Ama ne oluyor, iyice kör dövüşüne döndü oyun. Ne yapıyorsun oğlum sen? Haaland, Haaland. Elzeyp Kanalis. Heh, Konate arıyor abi. Bence çıkalım ya. Direkt çıkabiliriz. Ne diyorsun ya? Of, çok iyi çıkmıştı oradan. Lan! Hayret. Attı. Hayret. Bu nasıl bir play? Abi. Oh be, bir tane attığın sonunda kafa. Yemeyelim şuradan. Çok zor ya. Oyun çok zor bir oyun ya. Aferin Muriel, aferin. Abi. Yani şeye bak. Kafayı yemiş. Offside yok mu? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Güzel. Bu nasıl bir iş ya? Adamlar resmen uçuyor ya. Abi o şeye bağlı da olabilir ya. O anki yoğunluk falan hepsi bir etken. Çok şükür çıktı. Bakalım nasıl bir rakip. Donnarumma. Oh çok şükür araya yok. Ya tabii şimdi bazıları için iyi kartlarla oynayabildiğiniz için keyif alabiliyorsunuz. Bu ne yapıyor bu abi?
Eyvallah. Galacticos. Tehlikeli takım. Ah siktir. Sıçtık. Ne yapacak? Vurur bence. Abi çıkalım. Çıkalım. Ha, 30 dakikalık yol tamam. Neredesin sen köy? Abi arıyor geldi ya. Of, Benzema da var. Lan oğlum. Bunlar normalde yapacağım şeyler değil ha. Yine son maça bırakacak değil mi abi? Ben biliyorum bu oyunu ya. Amacı vallahi bu ya bunun. Kesinlikle gerçek hayatta Mbappe büyüktür Haaland. Abi demek ki bir şeyleri yanlış yapıyoruz ya. Yani ne diyeyim. Demek ki bir şeyleri harbiden yanlış yapıyoruz. Bak yanlış yapıyoruz. Eğer ben çıkıyorum ya, yeter. Bugünlük yeter. Sert şut da. Evet, onu hiç denemiyorum ya. Şaka mı? Yani bir şey değil mi? Haaland'a omuz koymayan bir kaleci kalmıştı. Onu da yaptılar lan. Oğlum Haaland şerefin iki paralık oldu lan. Hiç utanmıyorsun da ya. O kalıbından da utanmıyorsun ya. Ben olsam utanırdım abi ya. Ya şu golü atmanın hiçbir anlamı yok.
E git at bari. Aynen. Aynen. Bırakırsan atar. Çok yakına koyuyorlar harbiden. Çok şükür. Çık hadi. Abi bu kadar kötü pas veremezsin. İşte bu şut gücü çok önemli gerçekten yani. Flam FC. Belki kendi kalesine atar. Hemen morali bozmayalım. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı abi. Hızlı oynuyor yani. İyi savunma yapmamız lazım. Yoksa çok zor. Abi çok hızlı oynuyor ya. Ben yetişemiyorum abi buna ya. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Lan nasıl yeneceğiz oğlum biz bunu? Bu ne abi? Ya nasıl savunacağım? Ya biri bana yardım etsin. Nasıl savunacağım? Savunamıyorum abi. Çok hızlı her yerde adam. Çok hızlı oynuyor. Nasıl savunacağız? 4-2-3-1 mi yapsak? Ne yapsak anlamadım ki ya. Oğlum ya yapacağınız işe ya.
Abi ben az hareket edeceğim de adam çok hızlı ya. Ben hiçbir şey anlamadım ki abi. Ben önceki kadromla da 14 yapıyordum. Bunda da 14 yapıyorum. Ne oldu şimdi? <laughs> Adam saygıdan çıktı. Harbiden doğru abi. Buradan zaten iyi bir şey gelmesi çok zor da. Yani zaten Tots'un en iyisi gelse ne olacak? Jumbo Nadir. Buradan bir pembe geliyor gibi ya. Yeşil geldi. Orsolini. Arkası hiçbir şey yok. 92 artı 3. Ne gelecekti zaten? Brezilya, neydi o? Casemiro. Buradan zaten para edecek bir şey çıkması çok zor. Zaten satılamaz da. Bir dahakine öyle yaparız o zaman haftaya. Zaten artık kadroya kim girecek? Hadi bakalım. 94 artı pikimizi de açıyoruz. Kaptanımızı alalım. Evet arkadaşlar, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Eğlencesine bakarız. Son WL'ler zaten artık son 2-3 WL herhalde sanırım. Türkiye Ligi ile yaparız. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.